Eğer atlamamı istiyorsanız <laughs> videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hayır, hayır, beni yakaladı. Kurayım mı odayı?
Attım davet.
Sen çevrim dışısın, görünmezsin.
Görünmezdesin dayı.
Nasıl görünmezim Allah'ım?
<laughs> Attım da.
Nasıl görünmezdeyim ya? Allah'ım ayrı ayrı şeyleri var.
Ha, sonunda ya. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ne oldu lan onlara? Dur bir dakika dur.
Bir, iki, üç. Hop hadi bakayım.
Şurada sesimi kapatayım, rahatsız olacaksınız.
Hop hadi bakayım.
Nadim nerede?
Can sesini kapat sen.
Onu arıyorum.
Aa,
Nerede? Aha buradaymış. Enes'in sesini şöyle kıs ya. Can'ın sesi normal geliyor. Şu an ses iyi mi? Oyun sesi.
Aha.
iyi.
Tipler ne la böyle? Yayına iyiyim oğlum, yayına.
Hop hadi.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Gel gel yukarıda yüzünü yap gel. Ha burada yüzünü yap.
Yukarıda yüzünü mü yapıyor?
Ya yüzü bak, ben benim yüzüme bak. Bak.
Vay anasını be. Dur ben de.
Hop hop.
Hmm. Yazı yaz direkt, sil, yeni yazı yaz.
Duram. Dursana kardeşim. Ya oğlum W W bir şeyler yazdı. Dursana oğlum. <laughs> Ya ya kardeşim. <laughs> Ne yapıyorsunuz abi? Bir şey yapacaksan bırakın yapayım, ondan sonra ne istiyorsanız yapın. Bu ne lan? <clears throat> Durur musunuz? Bak izleyiciler bu yüzü sevmez. Bak bu yüzü beğenmezler. Çirkin mi adamlar, izlemezler bile.
Tamam hadi yapın. Can sal Can.
Ya bir dur dur oğlum, yeter ha.
Sal artık adamı Can.
Yüzümüzü yazıyla mı yapıyoruz?
Aha, ya istediğini yazabilirsin.
Sıçtık.
İstediğin yapabilirsin.
Sıçtık.
Çevirsene yönünü.
Nasıl çeviriyoruz oğlum bilmiyorum ki ya.
Kenarda şeyler var. Bak ee, sağa sola döndürüyor. Pastı bilmem ne yazıyor.
A few moments later.
Ko- oğlum ünlem koymuyor ki. He, koydu.
Ünlü. İyi koy.
<laughs> Al. Ünlem oğlum bu ters şu an, ters. Al. <laughs>
Heh, şimdi shift'e basılı tutarak düz çizgi var ya sıfırın yanından key'nin yanındaki. Yani düz çizgi nerede bilmiyorum.
Evet. Yaptım.
Heh, bir tane daha önlem koy. Aa sana yüz işte.
Güzel oldu. Güzel oldu. Onu da deneyeceğim. Onu da deneyeceğim. Ama şimdi değil. Şimdi video bekler.
<clears throat>
İzleyiciler video bekliyor. Hadi gidelim.
Aynen. Evet, merhaba sevgili değerli dostlarım. Amına koyayım.
Evde başlama, orada başla.
Tövbe tövbe, dur, ezan okunuyor. Ezandan sonra videoya gireceğim. Orada bir şeyler var. Orada bir şeyler gördüm. Orada. Oğlum bu kamerayı kaldıramıyor muyum ben? Gücüm mü yetmiyor kamerayı kaldırmaya?
Heh, yukarı bak, yukarı. Ne diyor bak. Can ne diyor?
Abi o kız buraya gelecek yoksa atlarım.
Dur. Dur, kayda girdim. Hayır, atlama kardeşim.
Amma.
Öldü. Hayır.
Öldü. Öldü.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız ya.
Kaydı durdurdum. Ne oldu şimdi, ben kayıt mı aldım?
Ben, bende iki tane fener var.
Yüzde kaç oradaki yüzdelik?
Geberler. Geber.
Sen nasıl?
Geber.
Ne demek caps?
Geber.
Hadi gidelim. Neyi bekliyoruz?
Hadi nereye gideceğiz? Ben bilmiyorum ki oğlum, ben oyunu bilmiyorum.
Aa bununla.
Hı? Bindiniz mi? Hadi gidiyoruz.
Bindi. Hadi gidelim.
Kapıyı kapatalım mı?
Oyunun sesi çok mu ya? Bir dakika, bir saniye. Ben, oyunun sesi bana çok geliyor. Oyunun sesi çok geliyor mu?
Enes abi senin nasıl fenerin var?
Bir dakika oğlum, bir videoya giriş falan yapak.
He?
Bir şeyler yapak.
Senin nasıl fenerin var?
Yok giriş miriş yok, gel. Fener.
Ananı bir şey geliyor.
Oğlum na nasıl girmiş?
Allah! Ne oluyor lan?
Kayıt kayıt altına al, kayıt altına al, koş kayıt altına al.
O ne? O ne? Kayıt altına alın. Bu buraya doğru geliyor. Ne yapmam gerekiyor?
Kayıt altına alman gerekiyor.
Kameraya çek, kameraya çek.
Çekiyorum kamera. Hayır.
Ananı
Allah!
Hayır.
aldı.
Bu, bu, bu normal değil. Olamaz. Nereye geldik? Burası hiç normal bir yer değil.
Kapat kaydı kapat. Kap, kaydı kapat.
Kapıyı
<laughs> Kapattım.
Ne oldu? Kaydı kapat kaydı.
Nerede abi burada salak? Gel takip et.
Kapalı kapalı.
Seni fenerle döverim bak.
Bir tane daha var. Sülük var, gelin. Oğlum niye korkuyorsunuz siz? Onlar arkadaşım, onlar benim. Gelin gelin.
Arkadaşımmış, gel çek gel.
Gelin, beleş baklava dağıtıyorlar, gelin.
Gel gel öp abi gel çek şunları.
Çekiyorum.
Oley. Anladım.
Ne oluyor?
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
<laughs> Sülük arkadaşımıza bir şey yapıyordu. Bu nedir bu?
Hop hadi bakayım.
Bunu kim kurguladı?
Hop hadi. Çek çek güzelsin çek.
Çekiyor, çekiyor. Çek çek diyor bir de ya. Adam ölümüne atlıyor, çek çek.
Çek çek, atlıyorum çek. Hadi hop hadi bakayım. Sal artık, tamam, fazla ısırma.
Arkadaşlar sülük dost canlısı çıktı.
Bak dokun dedik sana.
Ben de atlamayı düşünüyorum. Eğer atlamamı istiyorsanız <laughs> videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hayır, hayır, beni yakaladı. Lanet olsun, beni yakaladı. <laughs> Hayır. Kaçmalıyım.
Kaç kaç.
Ya bırak işte, bırak bırak. Ya yapışma, bırak.
Sevgi istiyor abi, sevgi almadım ben.
Aa siktir.
Al sana sevgi.
Hayır.
Gitti. Kim gitti? Biri gitti. Gel gel, çok kalabalık oldular.
Kim gitti?
Gel, Can gitti. Can aşağı uçtu. Bomba patladı, aşağı uçtu Can.
Hadi gidelim buradan, gidelim.
Bitti mi kameranın şeyi?
Kamera bitmiş lan, kamera bitmiş.
Yüzde kaç?
Kamera yok.
Ha?
Şarjı full full de kayda almıyor, kayda.
Kaydı yüzde kaç?
Ne diyorsun, ne anlatıyorsun?
Göremiyorum ki ben orayı.
Aa lan kamerayı yukarıya kaldırabiliyormuşum, tamam niye söylemedin?
O sağ üstte. Sen dinlemedin ki.
Dinlemedin ki diyor ya.
Anlattım ben, dinlemedim.
Yalan, yalan.
Ka kamerayı versene bana.
Kamera...
Q, Q'ya basıp versene. Bakayım. Ha, film bak. Film left var. Yüzde sıfır bak. En üstte film left. Al.
Bakayım.
Film left, left var. O yüzde sıfır olduğu zaman bizim işimiz bitiyor.
Ha tamam.
Hani güzel yer. Şu an biz hani kalmıyor.
Tamam.
Atma atma, evde dursun, atma.
Hadi bakalım. Can öldü mü şimdi? Daha yeni YouTuber'lar.
Birazdan gideceğim. Gel gel, kamerayı şuraya at. Şuraya çık, kamerayı at buraya. Ben gelecek birazdan. At kamerayı.
Amına koyayım. Bak.
Baga gireceksin.
<laughs>
Hah, tamam. Şuradan kaset alacaksın şimdi.
Buradan mı?
Ha, şu an videoyu kasete çeviriyor. C D alacaksın şimdi. Alıp gideceğiz. Sonra izleyeceğiz.
Oğlum ne güzel, güzel YouTuber'lık yaptım değil mi?
Evet. Heh, tamam.
Hadi gidelim izleyek bakalım.
Şimdi Can'ı bekleyelim.
Can, Can nerede ki?
Can nerede Can?
Ne demek beni boş ver lo?
<laughs> Oğlum <laughs> nereden geldin lan sen? <laughs> Hadi gel tak izleyek bakalım nasıl olmuş.
Oturun, oturun öncelikle.
<clears throat> Oturdum.
Oturun. Oturalım, oturalım.
Dur kayda girdim. Hayır atlama kardeşim. Öldü. Hayır.
Öldü, öldü.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışsın.
Allah!
Oğlum na nasıl girmiş?
Ne oluyor lan?
Kayıt kayıt altına al, kayıt altına al, koş kayıt
O ne? O ne? Kayıt altına al. Bu buraya doğru geliyor. Ne yapmam gerekiyor?
kayıt altına alman gerekiyor.
Kameraya çek, kameraya çek.
Çekiyorum kamera. Hayır.
Allah!
Ananı aldı.
Hayır. Bu, bu, bu normal değil. Olamaz. Nereye geldik? Burası hiç normal bir yer değil.
Kapat kaydı, kapat.
Diyorlar gelin.
Bu ne oğlum böyle?
Gel gel öp abi, gel çek şunları.
Oğlum. Çekiyorum.
Öp abi elini ver. Hadi ananı bir şey, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Ne oluyor? <laughs> Sülük arkadaşımıza bir şey yapıyordu. Oğlum bu nedir bu?
Hop hadi bakayım.
Bunu kim kurguladı?
Oo, video bayağı tıklanma alıyor ama dur.
Hop hadi. Çek çek güzel çek.
Çekiyorum çekiyorum. Çek çek diyor bir de ya.
Çek çek atlıyorum çek.
Adam ölümüne atlıyor, çek çek çek.
Hadi hop hadi bakayım.
Hani jeneratörü çekmemişsin gibi bizi çekmiş.
Sal artık tamam, fazla ısırma.
Arkadaşlar sülük dost canlısı çıktı.
Al dokun dedik sana.
Ben de atlamayı düşünüyorum. Eğer atlamamı istiyorsanız <laughs> videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hayır, hayır beni yakaladı. Lanet olsun, beni yakaladı. <laughs> Kaçmalıyım.
Ya kaç işte kaç kaç.
Bu ne oğlum?
Ya yapışma bırak.
bir nokta üç kaydetmişsin be Koku abi.
Sevgi istiyor abi.
Sevgi al lan buradan.
Aa siktir.
Orada can uçtu işte. Orada can uçtu dışarıda.
Dur şunu bir kaydını alalım.
Oğlum.
Ben bunu YouTube'a atarım.
Bak burada save video dersen e, bilgisayara kaydediyor.
Oğlum yorumlar niye yabancı? Biz Türkçe olması gerekmiyor mu?
Yok yok, Türkçe desteklemiyor yok.